Öncelikle böyle bir fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederiz. E, Aşevi Vakfımıza yapılan binamız diyelim. E, öncelikle belediye başkanımız ve belediye meclis üyelerimiz ve tüm belediye çalışanlarımız bu konuda işi elini taşın altına koyarak yeni aşevi binamızın yapılmasıyla ilgili dernek kurdular. E, biz de Aşevi Vakfı olarak derneğin yine hem yönetimindeyiz hem de her aşamasında beraberiz. Ee, sağ olsunlar e, yeri e, öncelikle belirledik. Tapularını e, mülk sahiplerinden satın aldık ve inşaatımız yaklaşık bir iki ay kadar önce başladı. Görüldüğü gibi temel aşaması tümden bitti. Perde betonlarımız atıldı. Su basmanın atılma aşamasına geldi. Ve şu güne kadar e, Uşak halkı aşırı şekilde burayı sahiplenmiş durumda. Sağ olsunlar hiçbir kimseye gidip de şu ihtiyacımız var demedik. Herkes kendisi gelip eli taşına altına koydu. Kimisi demirini aldı, kimisi tuğlasını aldı, kimisi betonuyla ilgili sağ olsun beton şirketlerimiz onları e, karşılıyorlar. E, ve çok kısa sürede şu, şu anda su basman seviyesine getirdik. E, dediğim gibi emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun. İnşallah en kısa zamanda da binamızı bitirip yeni aşevimize taşınmayı ve burada da Uşak halkına her şekilde en iyi şekilde hizmet etmeyi Allah hepimize nasip etsin.
Efendim şimdi Uşak halkı yardım etmek isterse şu an inşaatta nerelere başvurmaları gerekiyor?
Bununla ilgili ikilik olmasın diye özellikle hem vakfımız hem derneğimiz olmasın diye özellikle her işimizi dernek üzerinden götürüyoruz. Derneğimizin bu konuda I B A N numarası ve hesap numarası var. Onun için elden bir tahsilat da yapmıyoruz. Birileri bizim adımıza gelip de aşevine yardım topluyor deyip de insanları kandırması ve böyle bir şeye tevessül edilmemesi için tek elden bu paraların toplanması yönünde e, özellikle gayret sarf ediyoruz. Zaten aşevimiz yıllardır otuz seneye geçen bir senedir her zaman şeffaf olmuştur. Bu konuda da her şekilde şeffaf davranmaya çalışıyoruz yine. E, bu hesap numaramıza isteyenler e, direkt o I B A N numarasına bağışını yapabilir. Ayrıca belediyemiz son dönemlerde e, beş yüz lira e, nakdi bağış yapanlara belediyemizin hazırladığı kitabını da e, e, yüz, yüz yıl kitabını da hediye etmektedir. O kitabımız da A K M merkezindedir. E, direkt e, makbuzunu götürenlere o e, kitabımız da kendilerine hediye edilmektedir. E, bu kitabı özellikle almak isteyenler e, buraya bağış yaparlarsa da hasreten memnun oluruz.
Teşekkürler.